Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yılbaşı hediye önerileri. Size çok güzel bir hediye rehberi hazırladım. İster aile yakınlarından biri olsun, ister eşiniz, sevgiliniz olsun, en yakın arkadaşınız olsun ya da sadece işte sabahları ve çıkışlarda selam verdiğiniz iş ya da okul arkadaşınız olsun, fark etmez. Herkes için bulabileceğiniz hediye önerileri bu videoda. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, genellikle aslında karşı cinse hediye alırken biraz zorlanıyoruz. Yani kadınlar erkeklere, erkekler de kadınlara alırken biraz zorlanıyor. Ama korkmayın, bu videoda çeşit çeşit hediye önerileri var. Ve bence yılbaşı hediyesi almak bir tık daha kolay. Neden? Çünkü bir konseptimiz var, yılbaşı. Yılbaşı hediyeleri benim fikrim bence çok böyle kişisel özel şeyler olmamalı. Daha sembolik şeyler, yılbaşı ruhunu, kışın o karın ruhunu yansıtacak hediyeler olmalı bence. Daha fazla konuşmadan artık hızlıca önerilerime başlayayım bence. İlk önce benim için yılbaşı denince akla gelen klasik hediye fikirlerini söyleyeceğim. Bunları sizler de biliyorsunuzdur tabii ki ama böyle önünüzde biri anlatırken bütün bir liste olduğu zaman bazen seçmek daha kolay oluyor. Yılbaşı klasik hediyeleri nedir? Böyle biraz içi ısıtan hediyeler olmalı bence. İlk başta benim yılbaşı deyince aklıma gelen şey kar küresidir. Bu genellikle kadınlara alınan bir hediye aslında ama erkeklere de alınabilecek bir şey tabii ki. Hem çok sevimli hem de tam yılbaşı ruhunu yansıtıyor. Yakın uzak herkese alınabilecek, hem uygun fiyata hem pahalı olarak da bulabileceğiniz, fiyat aralığı da çok geniş olan bir hediye kar küresi. Kar küreleri böyle aldığınız başka bir hediyenin yanına da eklenebilecek sevimli bir ayrıntı da olabilir bu arada. Ve tabii ki yılbaşı temalı çok güzel kupalar var. İşte kardan adam şeklinde, böyle kar yağmış süslü ev şeklinde kupa bile gördüm. Noel Baba kafası olan var. Sadece böyle işte baston şekerler olan kupalar var. Onlar da çok güzel. Birçok markada bulabileceğiniz bir ürün. Fiyat bandı yine çok geniş ve kupayı kim sevmez? Herkes de kullanır. Çünkü hepimiz sıcak içecekler seviyoruz. Özellikle çay kahve seven arkadaşlarınız, aile dostlarınız varsa sevimli güzel yılbaşı temalı bir kupa. Yanına da böyle bir baston şeker ekleyerek çok sevimli bir hediye haline getirebilirsiniz. Ya da iş yerinde, okulda yaptığınız hediye çekilişlerinde de bence yine güzel bir hediye alternatifi. Kupa olur, termos olmaz mı? Tabii ki olur. Hem de çok güzel olur. Hem de bence işlevsel bir ürün. Termos herkesin ihtiyacı olan, sevecek bir ürün. Çok şık termoslar da var. Çelik termoslar da var. Hem kullanışlı hem de şık bir ürün. Ve tabii ki çorap ve iç çamaşırları. Özellikle böyle kuzenler, en yakın arkadaşlar, işte teyzeler, yeğenler arasında bence çok sevimli hem de esprili bir hediye. Yine dediğim gibi mesela yılbaşı temalı güzel bir çorap buldunuz.
Kırmızı renkte özellikle zaten oluyor. Öyle bir çorabı başka aldığınız bir hediyenin yanına da koyabilirsiniz. Ya da sadece onu da hediye edebilirsiniz. Amaç zaten birbirinizi düşündüğünüzü ifade etmek buradaki hediyeleşme. Ama tabii ki iç çamaşırı özellikle yakınlarımıza alınabilecek hediyeler, bir iş arkadaşımıza alabileceğimiz bir şey değil. Herkese alınabilecek, herkesin çok sevdiği, hiçbir zaman fazla gelmeyecek, her zaman ekstrası olduğunda kullanılan bir üründe bere, atkı, eldiven. İsterseniz bunlardan bir tanesini alabilirsiniz ya da ikili, üçlü şekilde kendiniz takım yapabilirsiniz. Takım halinde de alabilirsiniz. Yine yılbaşı ruhunu çok güzel yansıtan hediye fikirlerinden. Hem de soğuk havalarda sizin aldığınız hediyenizi kullanan kişiler de sizi anmış olur bu sayede. Benim yılbaşı hediyelerinden yine çok sevdiğim bir fikir ajanda ya da not defteri. Zamansız ajanda da olabilir. 2022 yılına ait ajandalar da olabilir. Çok güzel kişiselleştirmeye açık böyle hatta stickerlı ajandalar da var. Rengarenk ajandalar da var. Onları yine kadın arkadaşlarımıza alabiliriz. Yine çok güzel bir hediye alternatifi. Erkekler için de böyle deri kaplı gayet sade güzel ajandalar, defterler var. Hem de bence yeni bir yıla başlarken çok güzel bir motivasyon kaynağı oluyor. Yeni planlar için de güzel bir vesile olmuş olursunuz. Hem de hediye aldığınız kişi sizin sayenizde hayatını bir sonraki senede daha düzenli bir hale getirebilir olur. Burada saydığım tabii ki işte kupalar, kahve fincanları, atkı bere gibi hediyeler erkeklere de alınabilir. Ajanda aynı şekilde. Ama böyle daha erkeksi hediyeler düşünürsek bunlardan biri bence power bank. Tabii kadınlar da çok ihtiyacı olabilir ama erkekler sanırım o tarz şeyleri daha çok seviyor. Böyle maket, model uçaklar, arabalar var. Onlar yine çok güzel bir hediye alternatifi. Kartlık, cüzdanlık. Cüzdan tabii ki kadına da alınabilir ama böyle daha erkeksi, düz, sade, koyu renklerde bir kartlık da bence bir erkeğe hediye çekilişinde eğer size çıktıysa, kişiliğini çok iyi tanımıyorsanız, zevklerini çok iyi bilmiyorsanız bence sizi kurtaracak bir hediye olur kartlık ya da cüzdan. Kahve seven arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza siz kahve seti de yapabilirsiniz. Küçük bir French press alırsınız. Yanına güzel bir kupa alırsınız ve bir paket çikolata koyarsınız. Harika bir hediye seti olur. Bu tarz böyle hediye setleri hem de karşı tarafa hediye hakkında biraz daha özendiğinizi düşünüp kafa yorduğunuzu bence belli ediyor. Ben çok severim böyle ufak ufak parça parça şeyler alıp bir set haline getirmeyi. Sevdiklerime de bu tarz hediyeler vermeye biraz özen gösteriyorum bu tarz günlerde. Çok farklı set fikirleri var. İşte ajanda, güzel bir kalem alabilirsiniz. İşte kağıt tutucu alabilirsiniz masasına koyabileceği. Kupayla ilgili fikirler kesinlikle çoğaltılabilir. Defter kupa çerçeve alabilirsiniz. Bir iş arkadaşınıza yine çok güzel masasında kullanabileceği ürünleri bir araya getirmiş olursunuz. Kırtasiye ürünlerini çok seven arkadaşlarınız varsa genelde bunlar işte bayan arkadaşlarımız oluyor.
Ben de çok severim bu arada kırtasiye ürünlerini. Gözüm döner. Renkli çeşit çeşit kalemler, stickerlar. Güzel yine cici bir defterde hoş bir set haline gelir. Bu hatta böyle öğrenci arkadaşlarımıza da alabileceğimiz, işte yeğenimiz olur, kuzenimiz olur, arkadaşımız olur, fark etmez. Onlar için de yine bence güzel bir hediye fikri. Bir diğer yılbaşı hediye fikri de bence Instax Mini Polaroid fotoğraf makinesi de bence yine çok güzel bir hediye fikri yılbaşı için. Yeni senede yeni maceralarını ölümsüzleştirmek için kullanabileceği bir hediye. Yine yılbaşı klasiklerinden biri de yumoş yumoş bir battaniye. Battaniye şal olabilir, TV battaniyesi olabilir. Yine böyle sıcak tutmaya yönelik hediyeler bence yılbaşına çok yakışıyor. Bunlardan biri de tabii ki de sevimli sıcak su torbaları. Yine birçok mağazada bulabiliyorsunuz. Mudo'nun çok güzel oluyor bu arada, aklınızda olsun. Eğer kıyafet alacaksanız ben yılbaşına genelde kalın, bu jakarlı denilen yılbaşı temalı kazakları daha çok beğeniyorum. İnce gömlek ya da yani fiyatı ne olursa olsun ince kazaklar, normal sivetler çok fazla uymuyor. Böyle bayağı kışlık kalın, yünümsü olan kazaklar çok daha yılbaşı ruhunu yansıtıyor bence. Yine öyle bir alternatifte kurtarıcı bir hediye bence. Biz bayanlar cilt bakımını, makyajı çok severiz ve birçok markada çok güzel setler hazırlıyor. Gratis'in, Watsons'ın da setleri var. Yves Rocher'in, Body Shop'ın çok güzel oluyor. Bath & Body Works'un çok güzel setleri oluyor. Benim eşim beni çok iyi tanır. Böyle bu tarz kokuları, güzel kokan şeyleri çok sevdiğim için ve kremlere zaafım olduğu için genelde böyle bazı zamanlarda bana bu tarz setleri hediye çok alır. Ben de severek kullanırım. Ama kokulu şeylerde tabii biraz seçim yapmak riskli. Kişiyi tanımak gerekiyor. Ben mesela parfüm anneme alırım, bir de herhalde eşime alırım. Eşime kullandığı parfümü alırım. Anneme de zevkini bildiğim için, onun sevebileceği şeyi tahmin edebileceğim için alırım ama çok fazla tanımadığım ya da herhangi bir yakınıma, arkadaşıma parfüm almayı pek tercih etmem. Çünkü parfüm çok kişisel bir şey. Çok daha kişiye özgü bir zevk. O yüzden öyle bir riske girmem. Ama cilt bakım ürünlerinde işte yılbaşı teması ne yapabilirsiniz? Daha çok böyle vanilya kokulu şeyleri tercih edebilirsiniz yılbaşı için. Neden? Çünkü böyle yılın bu zamanlarında kurabiye gibi kokmak bence güzel olabilir diye düşünüyorum. En azından ben çok seviyorum. Bu tarz setleri siz kendiniz de hazırlayabilirsiniz bu arada. Ya da hazır olan güzel böyle kutulu süslü setler de var. Onları da tercih edebilirsiniz. Ya da işte yine kadın arkadaşlarımıza alabildiğiniz bir makyaj fırça seti bile bence çok güzel bir hediye. Yılbaşına yakışır bir hediye. Dün işte böyle yılbaşı indiriminden yararlanayım diye kozmetik alışveriş yapmaya gittiğim zaman kasada Watsons'ta dururken ben böyle hediye setleri de vardı ama önümdeki böyle genç bir arkadaş vardı. Öğrenci sanırım, üniversite öğrencisi, yurtta kalıyor. O da arkadaşına çok güzel böyle işte far paleti, göz kalemi, ruj gibi güzel makyaj ürünlerinden de böyle yakın tonlarda birbirine çok güzel kullanabileceği tonlarda bir böyle makyaj seti yapmış.
Küçük de güzel böyle cici bir makyaj çantası almış. Öyle bir yılbaşı hediyesi vermeyi düşünüyordu. Arkadaşıyla konuşurken duymuştum kasada. Çok hoşuma gitti. Bence çok güzel bir hediye alternatifi. Eğer makyaj yapmayı seven bir arkadaşınız varsa siz de bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Makyaj malzemesinin fazlası olmaz. Evet, hediye setlerini yine herkes alabileceğiniz hediye setlerini birazcık daha böyle kombinleyelim birlikte. Ne olabilir? Dedik ki kupa, French press kahve yapabilirsiniz. Defter, kalem, not tutacağı yapabilirsiniz. Çok klasik. Mum alabilirsiniz. Bence yine yılbaşına, kışa çok yakışan bir şey. Yanına bir el kremi koyarsınız ve bir de uyku maskesi, göz bandı koyabilirsiniz. Bence yine çok sevilecek bir hediye. Duş jeli, losyon, el kremi genelde zaten mağazalarda set olarak yapılan ürünler. Ama mesela siz bunları farklı kokulardan da seçebilirsiniz. Hepsi aynı olmak zorunda değil. Defter, kalem. Mesela yanına bir kırmızı oje koyarak böyle onu daha kişiselleştirebilirsiniz. Yine yanına bir baston şeker ekleyebilirsiniz. Kitap, kupa, çikolata, belki yanına tekrar bir mum. Güzel bir alternatif olur yine. Böyle çok güzel blenderlı termoslar var. Eğer böyle yeni yılda sağlıklı yaşamak için de güzel bir motivasyon bence. Sevilecek bir ürün. Ya da böyle ajanda, mum, yine bir not tutacağı gibi bir ürün de yapabilirsiniz. Ya da geçtiğimiz senelerde böyle unutulmaz bir yılbaşı geçirdiğiniz, birlikte çok eğlendiğiniz bir arkadaşınız vardır. O yılbaşına ait bir fotoğraf vardır. Onu çerçeveletip onu da hediye edebilirsiniz. Bu da bence çok güzel bir hediye olur. Hem de belki yeni bir gelenek başlatmış olursunuz. Evet, benim hediye önerilerim bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Ben de sizin önerilerinizi aşağıya yorumlara bekliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.